Ay. Evet arkadaşlar. Bloğumu bil part üçe hoş geldiniz. Woo! Güzel. Evet, abime, abim şu an hazırlıyor. Sırayla hazırlıyoruz. Part biri abim kazandı. Part ikiyi ben kazandım. Bakalım part üçün şampiyonu kim olacak? Değil mi abiş? Değil mi?
Tamam, evet. Ben bloğumu seçtim.
Tamam. Ben de seçiyorum.
Ben de bloğumu seçiyorum.
Seçtim. Ben de seçtim. İnşallah bulamazsın.
Evet arkadaşlar, bloğumu bil part.
üç.
Ben bloğumu seçtim.
Ben de seç. Yok, ben onu seçmeyeceğim. Ben ben bunu seçiyorum. Karar değiştirdim.
Benim bloğum, benim bloğum bu.
Bu değil de bunu seçiyorum.
Şu. Hadi bakalım. Bismillah. Başladık. İlk sen başla.
Tamam. Hayır. Sen başladın, ben başladım. Yine sen başlıyorsun. Sen ne? Sen sor.
Hayır, sen de sen de.
İşte ben soruyorum.
Ben başladım.
Neyse. Senin bloğunu icat edebiliyor musun? Yapabiliyor muyuz yani?
Hayır, benim bloğumu yapamıyorsun.
Yapamıyorsun. Direkt doğal olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bu da doğal olarak çıkıyor. Bu da, bu da, bu da, bu da.
Kırsana o zaman.
Doğal olarak çıkıyor. Doğal olarak çıkmıyor mu dedin?
Çıkıyor.
Yapılıyor mu dedin?
Çıkıyor.
Doğal olarak çıkıyor. Ya,
Benim bloğum craft edilmiyor.
craft edilmiyor. Bu craft ediliyor.
Her şey craft.
<laughs> Ne, hiçbir şey anlamadım.
Hayır, bunlar craft edilmiyor. Bak, bu craft edilmiyor, bu craft edilmiyor, bu craft edilmiyor.
<clears throat> Hiçbir şey anlayamadım bu sorudan.
Tamam. Bunlar craft edilmiyor. Bunu kazanmıyor. Bu da craft edilmiyor. Bu da craft edilmiyor. Bu da craft edilmiyor. Ee, diğer hepsi craft ediliyor. Yok, bir de bu craft ediliyor.
Bir dakika lan, ben bloğumu unuttum.
Tamam.
Ha, hatırladım. Arkadaşlar buydu değil mi?
Tamam. Senin bloğun dünyada mı bulunuyor?
Benim bloğum evet.
Dünyada bulunuyor.
Dünyada bulunuyor. İnşallah budur benim bloğum.
Tamam, sende.
Tamam. Senin bloğun tam bir blok mu?
Benim bloğum hayır, benim bloğum tam blok.
Tam blok değil.
Evet.
Yani tam blokları eliyoruz.
Oğlum bunu niye kırdın? Buradaydı. Bunu niye kırdın?
Tam blokları eliyorum.
Tamam.
E, taş burada yere düşüyor.
Kan Kan.
Bir şey diyeceğim. Her şey gitti.
<laughs>
Keşke sormasaydım, şuna bak. Evet.
Senin bloğun mı bu dünya?
Dünyada mı?
Hayır, bu soruyu sormuştum.
Ya evet, sordun sen daha bu soruyu niye soruyorsun bir de?
Bu senin bloğun tam bir blok mu?
Benim bloğum tam blok.
Tam mı?
Evet, tam bir blok. Tam olmayanları eleyeceksin. Senin bloğun şu mu? Bu mu?
Hayır, benim bloğum o değil.
Aa! Bu gitti.
Ee, çok iyi, direkt sıkmam lazım.
Tamam inşallah. Hadi. Yuu.
Ne olabilir?
Cevap karşımda duruyor.
Bir ipucu ver. <laughs> Ya ben de bir tane kaldı. Bir ipucu ver.
Hayır. Ne vereyim biliyor musun?
İpucu.
Benim bak birkaç seçenek bırakıyorum. Bunlardan birini seçeceksin. Sana birkaç seçenek bırakıyorum.
Tamam, böyle bir şey yok değil mi?
Kırmadıklarım arasından bul.
Ha. Senin bloğun
Sana iki, beş, beş seçenek verdim sana.
odun mu?
Bunu diyorsun.
Şu.
Bu.
Ha?
Bu.
Evet bu.
Cevap söylüyorum. Hayır.
Hayır.
Senin bloğun bu muydu?
Evet. Senin bloğun neydi?
Benim bloğum buzdu. Part dört için görüşürüz.
Hayır.
Belki part dört çekeriz ha. Görüşürüz arkadaşlar. Part dört için.
Hadi gel aynı şeyi koyma yapalım.
Aa tamam. Part dört görüşürüz bir dahakine. Görüşürüz.